Muğla'nın girişi. Şu arabalar parıl parıl parlıyor. Orası da Muğla'nın girişi. Tam yokuş. Yani seni
He, şu parlayan yer ne? Şurası mı?
parlayan yerler Muğla. Muğla'nın girişi.
He.
Karşı Yatağan. İşte madenler, Bozarmut devam ediyor Muğla tarafına doğru.
Emin'le Geziyoruz programının ilk bölümüne hoş geldiniz.
<laughs> Gezelim, görelim, içelim programı. <laughs>
Emin abinin köyüne geldik. Akşam biz burayı görmemişiz ama bugün akşam kesinlikle değerlendireceğiz.
Serkan abi. En güzel armut.
Armutlar bize kadar.
Vallahi.
Aa, ısırılıyor ha.
Hı. Öbür taraftakiler olup bitmiş.
Buradan da yiyor muyuz?
Nasıl ama?
Vallahi. Ay çok sert ya.
Dur bakayım.
Bu sert duruyor.
Ha.
Ah.
Yok.
Ah.
Gel buraya. Şu işlemeleri gör. Bak.
Hı? Gördüm.
Sen ya bira. Soda, meyve suyu. Kola. Kola. Bir tane şeftali suyu, bir tane kola. Patates kızartması.
Var mı?
Var abi.
Ha, yok gözüküyor.
Cips olarak mı, yoğurtlu kızartma?
Kıyıkışlacık'ta kaldıktan sonra Emin abiyle buluşmak üzere Muğla'ya geldim. Zaten o yokuşların hepsini ayrıntılı detaylı bir şekilde anlattım. 2 gün burada kaldım, dinlendim. Yedik, içtik. 2 tane antik kenti gezdik. Oralarda pek kayıt yapmadım. Ufak tefek kayıtlar var. Fotoğrafları var şeyde, Facebook'umda. Muğla'dayım şu an. Şahinler Köyü'nden Yatağan'a kadar yavaş yavaş aktı yol. Yatağan'dan sonra bir 6-7 kilometre düz geldim. Muğla'ya 20 kilometre kala hafif hafif rampalar başladı. Şu an rakım 655 diyor. Ben de 550 diyor.
Nasıl oluyor bu anlamıyorum. Muğla yükselmiş demek ki. Şimdi bugün Gökova'nın rampası var. Gökova'nın rampasını çıkacağım. Bu akşam çıkmam gerek. Bu akşam o rampayı bitirmek istiyorum. Çünkü sabah orada kalıp sabah daha uyanır uyanmaz öyle bir rampa çıkmak bütün enerjimi alıyor. Şimdi Muğla'da bir kahvaltı yaparım. Sonra tekrar yoluma devam edeceğim. Dün akşamdan beri bu Sakar geçidi için kendimi ayarlıyordum. 670 rakım. 11 kilometreden fazla bir yer geçit çıkacağım diye. Tam geçidin başına geldim. Böyle yavaş yavaş bir tırmanma başladı. Dedim yavaş yavaş birim biriyle artık bu geçidi bitireceğiz bugün akşama kadar. O yokuşu çıktıktan sonra hafif bir böyle yokuş aşağı indim. Sonra biraz daha fazla indim. Bir S çizdim. Benim tahminimde bu yoktu. Ondan sonra haritayı açtım baktım. Sakar geçidindeyim. Bu geçit benim için inişmiş meğersem. Boşu boşuna endişe etmişim o kadar. Şimdi Akyaka'ya geldim. Azmak Nehri, Akyaka. Yine sörf yapanlar var. Muğla'nın da girişinde 20 kilometre tatlı bir rampa böyle. Muğla'nın içi yokuş aşağı. Muğla'dan çıktıktan sonra böyle dimdik bir tatlı bir rampa var yani. Dimdik demeyeyim de tatlı tatlı bir çıkış var. O çıkıştan sonra iniş başlıyor. Ondan sonra nasıl oldu geçide geldim hiç fark etmedim yani. Gayet güzel oldu bu yolculuk benim için. Daha saat 1 civarı ve 60 kilometre yol gelmişim. Şimdi Akyaka'yı gezeceğim. Azmağa bakacağım bir nasıl bu kadar berrak oluyor suyu. Eğer yüzülebilirse orada biraz yüzmeye çalışacağım. Sonra belki Fethiye'ye geçerim. Belki burada bir yerde kalırım.
Bakar mısın? Su ne kadar soğuk?
Bayağı.
Nasıl duruyorsun o zaman orada?
Alıştım.
<laughs> Vay be.
Tamam geç hadi geç, annen kapıyı versin. Vallahi ben ayakkabımı sokacağım. Yanıyor. Niye onu bırak arabayı?
Kaynar oğlum o. Ne gidiyorsun sen?
Arkadaşlar bu namnam çayıymış devlet su işlerinin. Bunun yolda kaçıncı çay olduğunu hatırlamıyorum. Bütün çaylar, dereler böyle kupkuru olmuş. Hepsi böyle aynı kupkuru. Şimdi Azmak'a gittim. Azmak'ı komple dolaştım. Azmak başına da gittim. Azmak başı dedikleri yer Azmak'ın çıktığı yer. Şöyle bir patika yol var. Azmak buradan akıyorsa şöyle bir patika yol var. Burada yolun altından her yerden sular çıkıyor. Azmak herhangi bir yerden gelmiyormuş. Oradan taşıyormuş. O kıyı boyunca insanlar oturmuşlar. Kimisi yüzüyor, kimisi ayaklarını sokmuş. Su acayip soğuk. Manavgat kadar soğuk değil ama bayağı bir soğuktu. Şimdi bir anda aklıma Ortaca geldi. Ortaca Hür Pedal'a gitmeye çalışıyorum. Şahinler Köyü'nden çıkıp buraya gelişim 81 kilometre olmuş. Hür Pedal'ın kamp alanına gitmem de 36 kilometre olacak. Yani 117 kilometre sonra orada olacağım. Eğer orada istediğim gibi bir şey olmazsa başka bir yere doğru devam edeceğim.
Köyceğiz'i geçtim. Ortaca'ya gelirken 10 kilometre kala bir rampa çıktı bu. Böyle. Onu çıktım. Bir de bu rampa çıktı. İki tane oldu. Yolun ucuna bakıyorum. Rampa devam ediyor gibi. Yani son 10 kilometrede böyle rampanın olması kötü. Yaklaşık 7 kilometre kaldı. 7 kilometre böyle rampaysa çok kötü olur. İnşallah şu ileride dönüyordur. Aşağı iniş başlıyordur. Akşam Ortaca Hür Pedal'a geldim. O iki rampayı çıktıktan sonra gayet güzel oldu. Yolda Döğüşbelen yolu asfalt atılıyordu. Kaçacak hiçbir yer yoktu. Mecbur ziftli yola bisikleti soktum. İki tekerde zift taş dolu şu an. Hatta bir tel girmiş, ön teker patlak. Böyle zifte yapışmış, döne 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 tekerleği patlatmış ve iri bir delikti yani şişirmeye hiç gerek yoktu görmek için pompayla. Dün beni burada Sevgi Hanım karşıladı. Normalde açmıyorlarmış. Tesadüf oldu işte. Şurada duş imkanı var. Lavabo imkanı var. Terli kıyafetlerimi elden geçirdim. Biraz yıkadım. Şimdi ön lastiği yapıyorum. Akşam şurada hamakta kaldım. Çok güzel uyumuşum burada. Hür Pedal'a çok teşekkür ediyorum misafirliği için. Şurada Hür Pedal'dan bir kedi var. Ve yanında da birkaç yavrusu var. Geceyi onunla birlikte burada geçirdik. Şimdi eşyalarımı topluyorum. Bir saat falan bulacak eşyaları toplamak, lastiği takmak falan derken. Dün ayaklık da kırıldı. Kırılınca o ayaklığı attım artık. Zaten bir işe yarayacak gibi de değildi. Aslında şimdi buradan bir ayaklık baksam çok iyi olur. Çünkü yokuşlarda bisikleti bırakmadığım zaman, bırakamadığım zaman dinlenemiyorum. İlla o ayaklığı açıp bisikleti bırakmam gerekiyor. Şimdi bugün bir arkadaşımdan rampaların yüksekliklerini, eğimlerini istedim.
Hedefim Antalya'ya biraz daha yaklaşmak. Sahil falan kurcalamayacağım. Güzel manzaralı bir yoldan Antalya'ya doğru ilerlemeye çalışacağım bugün. Şöyle bir şeyin mevsimi geldi arkadaşlar. Bakalım size gösterebilecek miyim? Bakın görüyor musunuz? Bir terliğimin altından kaç tane çıkıyor. Bunların üç ucu sivri. Bir ucu mutlaka giriyor. Bak burada da küçük küçük var. Onun için buralara geldiğinizde çalılıklar, kuru dallar gördüğünüz yerden uzak geçeceksiniz. Geçmeniz lazım. Lastiğinizi seviyorsanız.